Başka bir konu var elimde. Hemen hızlıca ona da geçeyim vaktimiz dolmadan. Şimdi hem gençleri hem de yaşları ilgilendiren bir haber aslında. Çünkü şu şekilde. 2017 yılında yapımı yasaklanmıştı. Neyden bahsediyorum? 1+0 dairelerden. Özellikle bunları kim kullanıyor? Ya yaşlılar, ya gençler, ya bekarlar kullanıyor. Şimdi bugüne baktığımız zaman resmi gazetede bir yürürlük meydana geldi, yayınlandı.
Hı hı. Hı hı.
O da bu 1+0 stüdyo dairelerin tekrar döndüğü söyleniyor.
Hı hı.
Şimdi bu dairelerin yapımı öncelikle neden yasaklanmıştı 2017'de?
Şöyle, o zaman bu kadar konut kirası ve konut satış bedelleri yüksek değildi. Ve binalara yapılıyordu. Ne oluyordu? Bunu günlük olarak kullanan çok fazla birey vardı.
Hı hı.
Yani neden yasaklandı? İşte atıyorum git diyor doğru düzgün ev tut. Hani 1+0'ı günlük kullanmayın. Bir.
Hı hı.
İki, hani tek başına oturan bir birey, ev çok küçük, çok fazla arkadaşı geliyor ve binaya biraz gürültü vesaire oluyordu, rahatsızlık oluyordu ve bizim aslında aile mantığımıza çok sığmıyor.
Hmm. Hmm. Rahatsızlık oluyor bina içinde. Hı hı.
Mesela Japonya'da, Çin'de, Almanya'da, İngiltere'de çok fazla var bunlar ve çok da talep görüyor. Ama bizim hani aile yapımıza çok uymadığı için de çok itiraz geliyordu ve biz bunu biraz yanlış kullanıyorduk.
Hı hı.
Çünkü genelde hani stabil semtlerde değil de yeni kurulan semtlerde bu oluşuyordu.
Hı hı.
Aileler yeni kurulan semtlerde daha uygun ev aldığı için oralara kayıyordu. Binasında istemiyordu. İşte günlük kiralık olsun vesaire olsun istemiyordu, kim giriyor çıkıyor.
Hı hı.
Bunun şikayetleri yüzünden yasaklandı ama şu anda tekrar serbest. Neden?
Hı hı.
Ekonomik sistem yüzünden.
Hı.
Öğrencilere biliyorsunuz hep bunu konuştuk. Öğrenci 40 bin lira kira veremiyor.
Evet.
1+1 ev bile olsa diyor ki 40 bin lira kira. Şimdi 1+0 olsun, bir fiyatı daha düşük olsun. İki, kentsel dönüşüm.
Hı.
Bakın kentsel dönüşümde şöyle bir şey var. Kimse para veremiyor çünkü bazı yani en şey bir semt bile olsa 3 milyondan fazla para istiyor müteahhitler.
Hı.
Ne olacak? Şöyle olacak. Kentsel dönüşümde müteahhite bir daire verecek ya. Müteahhit o bir daireyi 1+0, 1+0 yapıp iki daire haline getireceği için daha karlı hale gelecek aslında.
Hı. O zaman müteahhitlerin de avantajına bu durum.
Tabii ki avantajın olacak.
O zaman sektör de bayağı canlanacak diyebilir miyiz Melis?
Sanıyorum öyle olacak. Çünkü çok kentsel bekleyen insan var.
Hı hı.
Paraları olmadığı için yaptıramıyorlar. Şimdi müteahhit için şöyledir. Bilmiyorum çevresinde hani vardır muhtemelen, herkesin bir müteahhit tanıdığı vesaire vardır. Konuştuğunuz zaman zaten şunu söyler. Bir tane 7+1 daire yerine 3 tane 1+1 daireyi tercih ederler.
Hı.
Satışı daha kolay olur, daha getirisi kolay olur. Şimdi bu müteahhitlere de bir kapı açacak. Normalde binada bunu yapamıyordu mesela.
Evet, evet.
İki daire alıyordu. Üstüne diyordu ki 1 milyon daha para ver. Şimdi diyecek ki ben o iki daireyi 4 daire yaparım.
Hı hı.
O zaman 1 milyondan atıyorum 500 bine ineyim.
Hı.
Ya da 250 bine ineyim.
Evet.
Hani inşaat tabii maliyetlerini o kadar bilmiyorum ama mantık çerçevesinde buna dönecek. Artı öğrenciler, tek yaşamak isteyen belli bir yaşa gelmiş bireyler, kirasını ödeyemeyen çok özür dilerim emekliler.
Hı hı.
Onların yöneleceği daireler oluşacak.
Hı hı.
Muhtemelen bunu devlet konutlarında da yani TOKİ gibi konutlarda da yapacaklar.
Evet.
Çünkü yeni biliyorsunuz Devlet destekli konutlar yapılmaya başlanacak.
Hı. Hı hı. Evet, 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 evet.
Onlar da yapmaya başlayacak ve daha uygun kiralı olacak. Belli bir maddi...
Tam onu diyecektim Melis ya. Burası çok önemli çünkü ya bizim aslında tamam 1+0'ların avantajlarını sen çok güzel sıraladın. Ancak şimdi bizlerin işte ya da ailelerin şimdi oturdukları evlere verdikleri kiralar biliyorsun ki yıllardır gündemimizde ve yıllardır isyan ettiğimiz bir durum.
Hı hı.
Bu durum onu etkileyecek mi? Şu şekilde olabilir mi? Şimdi 1+0'a baktığımız zaman kiraları belki 8 belki 10 bin olacaktır diye tahmin ediyoruz. Dolayısıyla şimdi diğer evlere rağbet azalacak. Diğer yüksek kiralı evlere rağbet azalacak.
Hı hı.
Şimdi bu yüzden rağbet azaldığı için sektör temsilcileri bu sefer şey demeyecek mi? Bizler de indirelim fiyatı. <laughs> Kiralarda bir düşüş yaşansın.
Düşüş yaşansın.
Böyle bir olur mu?
Vallahi yaşansın. Olsun. Yani olur mu şöyle, daha henüz 1+0 yapılabilmesi için en az 2 senemiz var.
Olsun tabii de olur mu?
Çünkü yeni çıktığı için bu kararname aktif olarak binanın yıkılması ve yapılması için 1-2 sene gerekiyor. İşte yıkımı oldu, işte ruhsatı çıktı vesaire. Bu 2 senelik bir süreç.
Hı hı.
Tabii ki bunu öngöremiyoruz ne olacak ama mantıken ne olacak? Şu kayacak. 2+1'de oturan 1+1'e kayacak. Çünkü 1+1'deki 1+0'a kayacak. Daha büyük ebatlı dairelerin fiyatları, bir de şöyle bir komedi var bizde. Mesela 2+1 daireyi 5 milyona satıyor. 3+1 daireyi 10 milyona satıyor. Tek bir odayla bir fiyat katlanamaz mantıken. Umuyorum ki bu da tık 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 azalacak. Çünkü insan şunu der, bakın 1+1'de oturuyorsanız, durumunuz buna el verdiyse ve buna alıştıysanız, hay bir odam var yok, onu oraya da temizlemeyi vereyim diyecek.
Hı hı.
Temizlik maliyeti bile düşecek. Öyle düşünün.
Evet.
Çünkü kirayı daha uygun yapmak istiyor. Özellikle dediğim gibi öğrenciler çok tercih edecek bunu.
Tabii yaşlılar dediğimiz gibi.
Yaşlılar tercih edecek. Zaten hani adam biraz hani belli bir yaşa gelmiş bir emekli eğer oturuyorsa oda oda gezip oda oda temizleyemez ki, yapamaz.
Yalnızsa da tabii.
Zaten bir odada yaşıyorlar genelde.
Evet.
Diyor en azından kiram az olur, cebime daha fazla kalır ki bu şu anda aktif olarak özellikle Japonya, Çin çok fazla uygulanıyor.
Peki. Oralarda aktif. Hı hı.
Artı İngiltere. Orada da o da çünkü kiralama mantığı zaten orada vardır. Yıllardır öğrenciler geldiği için, yabancı öğrenciler geldiği için. Şimdi 1+0 da aynı mantığa gelecek. Bize de inşallah öğrenci <laughs> gelsin.
Evet.
Yani onu düşüneceğiz artık.
Şimdi bunun yanında yine bir yandan baktığımız zaman paylaşımlı daireler de çok revaçta şu an.
Hı hı.
Bayağı yaygınlaşmış durumda.
Hı hı.
Aslında baktığımız zaman bu fahiş kira artışları toplumsal yapıyı değiştirir diyebiliriz. Şimdi işte 1+0'dan bahsediyoruz. Paylaşımlı dairelerden bahsediyoruz. Bunun aslında tek belki ortak noktası fahiş kiralar. Şimdi fahiş kiralardan dolayı millet buralara yönleniyor. Hep işte 1+0'a yönleniyor, paylaşımlı dairelere yönleniyor.
Evet.
Şu an buranın bu konudaki durum nasıl? Paylaşımlı daireler arttı mı bugünlerde?
Arttı tabii, özellikle öğrenciler için arttı. Bir de tabii şu arttı. Şimdi bakın, belli bir yaşa gelmiş bir kadın ya da adam artık ailesiyle yaşamak istemiyor. İşini kurmuş, işine gidip geliyor. Gelmiş 27 yaşına, 30 yaşına. Şimdi annesine de zor. Şimdi bir erkek çocuğu evde 30 yaşında böyle dolanıyor. Şimdi anneye de zor. Artık gitsin hani falan diye bakıyor. O da ayrılmak istiyor. Kendi bir özel alanı olsun istiyor.
Hı hı.
Bunlar eve çıkamıyordu. İşte kira sebebinden. Onlar da tabii kayma olacak 1+0'lar oluştukça.
Hı hı.
Ama burada ben hep aynı şeyi söylüyorum. Bütün ekonomik politikaları bir şekilde desteklesem de bu konuda kesinlikle kira artışı belli bir seviyede tutulmalı.
Ya bir taban, bir taban, bir denetleme, düzenleme gelmeli yani.
Kesinlikle yapılmalı. Yani sadece enflasyonun nezdinde bir kira artışı olmamalı.
Hmm.
Nasıl %25 getirilmişti?
Evet.
Getirilmeli. Çünkü kafasına göre kira artışı yapıyorlar. Her ev sahibi davada şu anda.
Evet.
Yani 10 ev sahibinden 7'si kiracısı çıksın. Niye? Yeni kiracı daha fazla fiyat versin diye.
Tabii.
Ya oturuyor adam, veriyor kirasını işte da. Daha ne istiyorsun yani?
İşte öyle yani işte aslında belki iki tarafa baktığın zaman da o da kendine göre haklı, kiracı da kendine göre haklı.
Valla kendine göre bence ev sahibi o kadar da haklı değil.
Değil mi?
Yani kiracı çok hani atıyorum 5 ev olmuştur 30 bin lira, o 5 bin lira veriyordur tamam.
Peki. Şimdi tabii acımasızlık o da.
Ama fark arada atıyorum yani 10 bin lira en fazla. Ya düzenli veriyor işte yani 10 bin lira kimseyi zengin de etmez, fakir de etmez.
Doğru. Doğru. Kesinlikle katılıyorum.
O yüzden sistemin bir şekilde stabiliteye getirilmesi gerekiyor ki çok özür dileyerek bitirmem gerektiğini biliyorum ama bununla ilgili çalışma yapacaklar 2026'nın ortasına doğru.
Peki. Tabii ki. Hadi inşallah takibinde olalım o zaman.
Hı hı.
Şimdi Melis'ciğim aslında vaktim çok az ama hemen şu konuya değinmek istiyorum. Bir araştırma yapıldı. Şimdi biz gençlerden, yaşlılardan bahsettik ya, işte buralara yönleniyor dedik.
Hı hı. Hı hı.
Bir araştırma yapılmış. Türkiye'de nüfus şu an alarm veriyor durumda.
Hı hı.
Yaşlı nüfusu artmış ama genç nüfusu azalmış durumda.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili seninle de çok röportaj yaptık. O yüzden uzmanlık alanı dinliyorum seni.
Hı hı.
Neden nüfus bugünlerde alarm veriyor?
Aslında bunu ben 5 sene önce bir yazı olarak paylaşmıştım.
Hı hı.
Neden? Çünkü neticede verilecek teklifler ve sosyal güvenliği ilgilendiren durumlarda bir şekilde haberiniz oluyor. Yani işin içinde olduğunuz için. Nüfus artık çoğalmıyor. Kimse doğurmuyor. Bir kere yani olay nüfusun çoğalmaması bu.
Evet.
Belli bir kesim ya bir çocuk yapıyor, ikinciyi artık geçemiyor. Neden geçemiyor?
Hı hı.
Okul, kırtasiye, minibüs, süpürüs, artık neyse vapur yapamıyor yani. Hani yapamadığı için bir kere bu durağına geldi.
Doğru ya, evet.
Hiç doğurmayan kesim daha fazla. Genç kesim gitti.
Hı hı.
Ekonomik şartlar sebebiyle yurt dışında çalışmaya başladı. Onlar da azaldı. Ne oldu? Tık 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 artık yaşlı bir nüfus olduk. Keza sokağa çıkın, hakikaten öyle. Artık gençten çok hani belli bir yaş üstü görüyorsunuz. Bu yaşlı demeyelim bu arada, hani yanlış anlaşılmasın da, ama belli bir kesim artık belli bir yaşta ki biz de <laughs> sen değil ama <laughs> bu hızlı bir şekilde düşüş olduğu için ve ileriye dönük özellikle 2030'a kadar %20'lik daha yaşlı nüfusun artacağı çalışması yapıldı.
Hı hı. Daha genciz Melis'ciğim, deme öyle. Hı hı. Hı.
Zaten bu 5 senedir takip edilen bir şeydi. O yüzden biz 2027 ve 2030 arası yeni bir emeklilik yaş sistemi geleceğine inanıyoruz.
Hı hı. Hı.
Ha, bu nasıl olacak? 2027'de girenler için belki geçerli olacak. Mesela 2008'de girenler kademeli olarak yaşları artıyor, 65'e kadar varıyor.
Hı hı.
Şu anda 65 tavan yaş sınırımız var. Zaten onu oluşturduk.
Ne olacak? Atıyorum diyecek ki 2027'den sonra işe girenler için kademeli olarak gene işte gününü doldurduğu yıla bakarak işte 66, 67 ve 70-75'e çıkarmak istiyorlar. Avrupa'da da zaten bu şekilde bir yaş şeyi var zaten 65-70 gibi devam eden. Ama tabii onlar bizim sistemle aynı değil. Şunu da değiştirmeleri gerekiyor. 70 yaşı veriyorsun ama maaş hesap sistemini de değiştirmesi gerekiyor. Çünkü bir bireyin oraya varması ki keza zaten çalışma yapacaklar.
Evet.
Hani ben genel öyle genel bir konuşma yapıyorum.
Hı hı. Evet. Şimdi açıklama şu şekilde: 85 milyonluk Türkiye nüfusunun sadece 12 milyonunu gençler oluşturuyor diyor.
Hı hı.
Şimdi aslında baktığımız zaman bundan 75 yıl önce Türkiye'de her 5 kişiden biri gençmiş ama şu an neredeyse her 10 kişiden biri genç. Yani aslında baktığımız zaman bir de bir araştırma daha var. Aslında bunu da sana sormak istiyorum. Şimdi genç değiliz dedin ama mutlu musun?
Yok. <laughs>
%100 sadece gençlerin %51'i mutluymuş Melis'ciğim.
Değil. Değil.
Peki işinden memnun musun?
Yani şimdi şimdi onu tabii ben çalışan olma <laughs> hani bir şekilde nasıl ben kendi işim ama şartlar çok zor.
Hı hı.
Yani işten memnun.
%79'u sadece işinden memnunmuş gençlerin.
Evet, şartlar çok zor. Bakın bir işi herkes yap yani atıyorum bir mesleğiniz var. Siz bir bilgisayar işte mühendissiniz ya da işte bir asistansınız. İşinizi yaparsınız ama şartlar o kadar ağır ki aldığınız maaş hiçbir şeye yetmiyor. İşe gidip gelirken yol, trafik zaten eziyet. Yani bir saat, 1,5 saat insanlar yolda gidiyorlar. Mutlu olmama sebeplerimiz aslında bu.
Evet.
Mutlu olmayan bir birey üremez, çoğalmaz ve evlenmez. Ekonomik olarak bakın net benim geçen gün arkadaşım biriyle hani bunu herkes konuşuyordur. Kızla niye evlenmiyorsun dedim. Nasıl evleneyim diyor. Ne demek nasıl evleneyim? Teklif et evlen diyorum ben de böyle şey yapıyorum. Melis diyor nasıl yapayım diyor. Yani kiraları biliyorsun diyor.
Çoğu kişi bu şekilde düşünüyor, doğru.
Evim yok diyor. Kirayı biliyorsun diyor. Şimdi benim eşim diyor evlendim diyeyim. Hamile kalmak istedi. İşi bıraktı. Ben ona nasıl bakacağım? Çocuğa nasıl bakacağım? Ben o stresi diyor nasıl kaldıracağım?
Melis devam etme.
<laughs>
Gerçekten şu an hiç iyi değiliz ya. Bütün umutlarımız da varsa onu da yok etti şu an. <laughs> Peki çok, çok teşekkür ediyorum Melis'ciğim.
Ne demek rica ederim. <laughs>
Burada noktalayalım lütfen. Çok teşekkür ederim katkılarından dolayı.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Şaka bir yana yine çok güzel konulara parmak bastı. Yine çok güzel verimli detaylar verdin bize. Sağ ol, var ol.
Rica ederim, ne demek.
Şimdi önümüzdeki haberlerle devam edeceğiz. Bir de siyasetin gündemine değinelim. Ardından konuklarımız.